Merhaba arkadaşlar. Cumartesi, cumartesi sizi ikinci defa rahatsız ediyoruz. Önce memleket aşkında, şimdi de kendi videomda. Evet, dün akşam başlayan Pençe Harekatlarının devamı diyebileceğimiz bir harekatıyla görüyoruz. Zaten kalan bir bölüm vardı, bir boşluk vardı, arada kalan bir boşluk vardı. O Metina'nın son kısmı diyebiliriz ona. Avaşin, Basyan ve Zap bölgesine doğru, Hakurk'a doğru ilerleyen bir kuşak kalmıştı. O kuşak temizlendiği andan itibaren de Türkiye sınırı tamamen PKK terör örgütünden Kuzey Irak olarak, İran Kuzey olarak söylüyorum, bir 40 kilometrelik bir şerit halinde güvenli bölge oluşturulmuş olacak. Geçmişe göre sınır ötesi operasyonlardaki farkı söylemeyeceğim artık. Artık kalıcı üslerle bölgeye gidildiği için bir güvenli bölge diyorum. Geçmişte temizlik yapılıp geri geliyorduk. Şimdi Irak topraklarında üsler kurarak ilerliyoruz. Önce Hakurk bölgesine başlamıştı. Daha sonra hemen Çukurca'nın alt kısımlarında devam etmişti. Her sene bir bölüm temizlene temizlene geldi. Ne zaman başlamıştı bu harekatlar? Hepinizin malumu üzere Mart 2018 yılında. Yani bir taraftan Zeytin Dalı Harekatı'nı icra ederken bir taraftan da Hakurk bölgesindeki operasyonlar başlamıştı. Size zaman zaman söylüyorum, anlatıyorum da, yani bunu söylediğim için tekrarlamayacağım. Bu sene Irak topraklarında PKK terör örgütünün tamamen silindiği, yani güç en azından devşiremediği, silinmek biraz iddialı bir kelime olabilir, düzelteyim. Güç devşiremediği bir döneme evrilmesini için çaba sarf edilecek. Bu sene bu dönem bitirilirse, yani bu temizlik yapıldığı andan itibaren Gara'yı, Gara'dan sonra da Kandil bölgesini görebiliriz. Bu sene tamamen Irak konuşacağız. Irak'taki operasyonları konuşacağız. Irak'ta bu işi bitireceğiz. Bunun iki tane nedeni var arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Artık terör örgütünün bize hem Suriye'de hem de Irak topraklarında zarar vermeyecek bir noktaya getirilmesi gerekiyor. Bu kadar geniş cephede bir terör örgütüyle mücadele konsepti Türkiye'yi yorar. Çünkü yalnızca uğraştığımız, mücadele ettiğimiz PKK terör örgütü değil. Vekalet Savaşı'nın bir unsuru Eğer bölgede Irak topraklarında bitirdiğiniz andan itibaren başka yerlere çok daha büyük güçlerle kuvvet toplamanız muhtemeldir. Tabii şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya arkadaşlar, yani bu askerlerimiz ne kadar çok, özel kuvvetlerimiz bir oradalar bir buradalar. Evet arkadaşlar, çünkü 4 Tugay'a çıkartıldı özel kuvvetler birliklerinin sayısı. Bu 4 Tugay'ın mevcudu da geçmişe göre baktığınızda çok ciddi bir mevcut. Hatta 5. Tugay'ın kadrosu da onaylandı. Artık seçimler başlayacak. Yani 5 Tugaylı bir özel kuvvetlere doğru gidiyoruz. Eğitimindi, yedekti, izinlerdi derseniz sahada 4 Tugay'ı tutabilmek ve 4 Tugay'la operasyon yapabilmek size 4 saha verir. Yani bu sahalardan bir tanesi Libya, bir tanesini işte Irak toprakları, bir kısmını Suriye toprakları derseniz elinizde hala bir tane Tugay'ınız saha olarak kullanabilecek noktaya gelir. Tabii komando birliklerinizin sayısının artmış olması da sizin için büyük bir avantaj. En son 17 taneydi. Bu sayıda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu kadar geniş operasyonları yapma imkan ve kabiliyetini sağlayacak. Peki neredeyiz? Nasıl başladı? Ve nereye doğru evrilecek? Bu harekatlarda ne göreceğiz? Bize nasıl sürpriz sonuçları olacak diyebilirsiniz. Irak topraklarından çıkartılmış veya en azından büyük gücünü, silah, mühimmatın depoladığı alanları terk etmek zorunda kalmış olan bir PKK terör örgütü Suriye'nin düz alanlarında, çöl gibi alanlarında ayakta kalma şansının çok da fazla olmadığını ben size söyleyeyim. Çünkü PKK terör örgütü bir taraftan kaçakçılıktan, bir taraftan uyuşturucudan, bir taraftan insan kaçakçılığından nemalanıyor. Bunların büyük bir kısmını da Irak topraklarından ve İran topraklarından Türkiye'ye geçişler üzerinden yapıyordu. Suriye sınırının özellikle duvar, tel örgüleri ve özel imkanlarla donatılmasından sonra Suriye topraklarına bunu zaten çok öncesinden kaybetmişti. Eline kalan bir yer İran toprakları. Böyle terör örgütlerini bertaraf etmek istiyorsanız karakol veya hudut noktaları, kaçakçılara güvenli geçiş noktaları verdiği alanları da yok etmek zorundasınız. İşte aslında Türk Silahlı Kuvvetleri yalnızca terör örgütünü değil, Türkiye'ye milyarlarca dolar zarar veren kaçakçılığı, kaçakçılıktan para kazanan terör örgütünü ve Bir şekilde Türkiye'yi çökertmek isteyen, ekonomik olarak çökertmek isteyen maşaları da operasyon çekiyor. Yani bir sınır ötesi operasyonu açıklarken yalnızca terör örgütü mensuplarının etkisiz hale getirildiği gibi düşünmeyin. Belki önemli şeyden bir şey daha var. Prestij arkadaşlar. Yani bir örgüte ve bu kadar dağlık bir alandaki bir örgüte, yıllarca tertiplendiği alandaki mağaralarını siz hepiniz geçen gün gördünüz. Özellikle Gara operasyondaki mağarayı da gördünüz. Böyle dağın altına doğru köstebek gibi inen örgütlerle mücadele etmek zordur. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri geçmişten gelen tecrübesi, eğitimi, vatan sevgisi ve teknolojik olarak ilerlemesiyle bunu artık aşmış bir durumda. Bu imkan ve kabiliyet bu operasyonları çok böyle kolaymış gibi göstermeye başladı bize. Geçmişte bu operasyonları anlatırken televizyonlar kilitlenir, kalır ve insanlar yalnızca Irak topraklarındaki bu operasyonlara kanalize olurdu. Farkında mısınız? Türkiye, Suriye, Irak, Libya, Azerbaycan sahasında ama neredeyse ikinci haberler olmaya devam ediyor. Çünkü bize çok normalmiş gibi veya çok basitmiş gibi gösteriliyor. Aslında çok zor arkadaşlar. Yani Metin alanı da, Avaşin, Basyan, Zap alanları da bölgenin en sarp alanlarından bir tanesi. Yani alanı aşağı doğru indikçe kolaylaşan bir alandan bahsedebiliyoruz. Gara bunun istisnasıdır. Ama diğer alanlar, yani bu söylediğim dört alan, örgütün kendisini en güçlü hissettiği alanlardır. Bu nedenle bu operasyonun icrasındaki başarı bence Türkiye'yi başka bir yere, başka bir konuma geçirecek. Başka bir hesap daha veriliyor. Yani 23'ünde birileri bizi arıyor telefonla. 24'ünde bir şeyleri kabul edeceğini söylüyor. Ve biz cevabını 24'ü akşamı, ki planlanmıştır bu zaten, bunun maşası ve uzantısı olan bir örgüte artık son sahada kalmayacağını göstererek yapıyoruz. Bence çok güzel bir cevap. Çok doğru cevap. Yalnızca bir örgüte yapılan bir operasyon değil. Onun arkasında onu destekleyenlere, ondan medet umanlara, onunla beraber Türkiye'den toprak kopartacağını düşünenlere de bence büyük bir dersle cevabı verilmiş oluyor arkadaşlar. Alanın büyüklüğünü düşünürseniz 40 kilometrelik bir alan düşünün. Bunu nereden bakarsanız bakın, bu alanın genişliği, çevresi 100 kilometre kabul ederseniz 400 kilometre karelik bir alanda Pardon, 4000 kilometrelik bir alanda bu operasyon icra ediliyor. 4000 kilometre kare alan da çok büyük bir alan. Bunun dağlık alan olduğunu düşündüğünüzde bunu bazı alanlarda 5 ile bazı alanlarda 10 ile çarpmanız gerekir. İnişler, çıkışlar, aramanız gerekenler. Çünkü dağlık alanlarda yalnızca düz bir operasyon yapmazsınız. 3 boyutlu operasyon yapmak zorundasınız. Yani derinliğine de inmeniz gereken, mağaraları aramak için didik didik aramanız gereken, zaman olarak çok daha zor bir alandan bahsediyoruz. Yani bu alanın büyüklüğü 4000 kilometre kare gibi gözükse de aslında baktığınızda 20 ile 30 bin kilometre kare arasında bir alanda icra ediliyor. Peki bu alan daha önceki alanlara baktığınızda nasıl değerlendirebiliriz? Şöyle düşünün. Zeytin Dalı Harekatı 1600 kilometre kareydi. Fırat Kalkanı yaklaşık buna yakın bir bölgeydi. En büyüklerinden bir tanesi Barış Pınarı Harekatı bölgesiydi. O da işte yaklaşık 4000 kilometre kareye yakın bir alandı. O zaman bu alanın büyüklüğü muazzam bir alan. Zaman olarak baktığınızda Nisan ayı doğru bir zamanlama. Çünkü karlar erimeye başladı ve operasyon için en ideal zamanlardan bir tanesi. Çünkü hava ısındıkça bölgede gündüz şartlarında ilerlemek de çok zorlaşıyor. Yani gündüzle gece arasındaki fark çok yüksektir arkadaşlar orada. Yani geceleyin eksilere, eksi 10'lara düşer. Gündüzleyin de 30'lar, 30-35 dereceleri görürsünüz. Yani 40 derecelik bir hava değişimi insan anatomisi için çok sıkıntılıdır. O nedenle bu zamanlar hem su imkanlarının olması hem de bölgenin ağaçlanmadan, bölgede işte meşe tipi yeşilliklerin artmadan, gizlemenin sağlayacağı, örtü sağlayacağı, gizleme sağlayacağı imkan ve şeyler oluşmadan operasyonun bu şekilde planlanmış olması da çok doğru. Nisan ayı bunun için genellikle Kuzey Irak operasyonları için çok doğru bir tarihtir. Bir ötesini hep beraber göreceğiz. Bu kadar büyük bir operasyonu yaparken nasıl kolaylaştırdık diye soruyorsanız, açıkçası bunun en önemli şeylerden bir tanesi birliklerin profesyonel olmuş olması, sahayı artık biliyor olmuş olması, sahayı gözetleme imkanlarının, keşif imkanlarının artmış olması, bölgeyi termal, kızılötesi ve gündüz kamera sistemleriyle devamlı gözetim altına tutulması, yaklaşan terör unsurlarının çok önceden tespit edilebilme imkan ve kabiliyetine sahip olunması ve artan lojistik ihtiyacını karşılayacak yolların ve hava unsurlarına sahip olmasıyla geliyor.
Arkadaşlar yani şöyle düşünün. Bir yere bir birlik attınız. Bir yere birlik attınız. Bölgede su yoksa, su yoksa diye söylüyorum. Yalnızca içme suyundan bahsediyorum. 100 kişilik bir birlik attınız. İlk gün giderken 3 günlük kumanyalarını aldılar. Daha fazlası çok zordur. 3 günlük kumanyalardan sonra takviye yapmanız gerekiyor. Bir kişinin de böyle zorlu arazi şartlarında ilerlemesi 2 ile 3 litre günlük su ihtiyacı olduğunu düşünürseniz, yani bir kişinin bulundurması gereken boy olarak düşünün, şişe olarak düşünün. İşte 6 ile 9 tane şişeyi bulundurması gerekiyor. Bunu 100 ile çarpın. Ne yapıyor? 900. 900 kiloluk, 1000 kiloluk bir paket düşünün arkadaşlar. Bunun birliğe ulaştırılması ve birliğe devamlı takviye yapılması gerekiyor. Yalnızca şeyden bahsediyorum bakın. Sudan bahsediyorum. Su yoksa. Ki çoğunlukla da bölgedeki su imkanlarının zehirlenebileceği ve diğer şeyler düşünülerek içme suyu kapalı ortamda gönderilir. Diğerlerini işte temizlik için veya yıkanmak için kullanılır. Bunun cephanesi, bunun yakıtı, bunun diğerlerini koyduğunuzda bölgeye ne kadar büyük bir lojistiğin, ne kadar helikopter faaliyetinin olduğunu düşünün. Yalnızca helikopter faaliyetini planlamak bile bu tür operasyonlarda inanılmaz zordur arkadaşlar. Yani çok kolay gibi gözüküyor ama yerden havaya füzeleri olan, elinde Doçka tipi uçak savarlar olan bir yerde ikmal yapmak ve bunu gece gündüz yapmak, aynı zamanda yaralı tahliyesini yapmak gibi faktörleri düşündüğünüzde ne kadar zor bir alanda operasyon icra ettiğinizi bir kez daha tahayyül edin. Arkadaşlar çok başarılı bir operasyon gidiyor şu ana kadar. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Bu bölgeye ilk defa giriliyor. Yani şöyle anlamayın. Geçmişte girilmedi demek anlamında söylemiyorum. Bu pençe harekatları başladığından beri bu bölgeye ilk defa giriliyor. Ve önemli tepeler alınarak ilerleniyor. İşte o tepelerin alınması da bir sonraki tepenin önünü açıyor. Böyle temizliğe, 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 sırtları temizliğe, temizliğe arka arkaya gidilen bir süreçten bahsediyoruz. Herkese Allah sabırlar versin diyorum.
güç versin. Ailelerine sabırlar versin. Çünkü herkesin şu anda gözü kulağı bölgeye giden askerlerimizin ailesinde. Duanızı eksik etmeyin arkadaşlar. Ramazan mübarek gün. Birliklerimiz sınır ötesinde tekrar destan yazmaya devam ediyorlar. Kandil'in yolunu aça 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 ilerliyorlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere diyorum.